Ebu Hanife, İmam Azam Hazretleri hasta getirilen çocuk ilacı bal yememek perhiz etmesi lazım bala teşhis ediyor. Ama diyor ki çocuğu götür 40 gün sonra bir daha gel. Gücenerek gidiyor abla. 40 gün sonra bir daha geliyor. Ve o zaman söylüyor bal yemesin çocuk. Ne de? E kızıyor artık yani. Ya bu kadar zaman şimdi diyor benim. Bunun için mi yordunuz? Diyor. Uzak yer falan. O gün bal yemiştim de diyor. Ben o gün perhiz ettim. 40 gündür yemiyorum. Şimdi yeme diyebilirim. Aradaki 40 günün de hikmeti şudur, sebebi şudur. Vücuda giren her madde 40 günde terk eder. <laughs> Efendim. Koyunda bir haftaymış bu. Bilir misiniz köylük yerlerde pislik yiyen tavuğu mesela kesmeden önce 3 gün hapsederler. Çünkü yediği yanlış bir şey varsa temiz gıdayla üç gün hapsettiniz mi temizlenir. İnsanda kırk gün işte bu <laughs> halimler öyle bildiriyorlar. Ama kıssanın hissesi gayet açık. Yapmadığın bir şeyi tavsiye etme sakın ha.